Eğer ki bir Allah'ta birleşmezseniz birbirinizi yemekten kaçamazsınız. Birbirinizi yiyip bitirmenin ötesine gidemezsiniz. Şu anda bir sürü ihtilaflar, bir sürü kargaşalar, işte Melih Bulu üzerinden, birçok başka olay üzerinden bunu herhangi bir sebeple bağlasan dahi başka yerde patlağın verilmemesi imkansız. Göklerin ve yerin hakimi Allah'a kullukta yarış, yarışına girilmeden, şeytan ve bozuk bütün yollar tıkanmadan, en güzel şekilde elbette akıl ile, bilgiyle, hikmetle, deliliyle asla ve katta sıkıntılar bitmez, kargaşalar, mücadeleler bitmez, içinde hainler bitmez. En ufak bir boşluk düşman kollar ki sen e, uy- uykuya dalasın hemen tepene biner. Ancak ülkenin huzuru, insanların huzuru, alemlerin Rabbinin yasasının egemenliğiyle mümkündür. Bu bozuk.